Türkan Şoray, elli senedir Kıbrıs benim sevdamdır. Yüksek öğrenimde. Yüksek öğrenimde kırkıncı yılına giren Girne Amerikan Üniversitesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılının açılış töreninde Türk sinemasının duayen ismi Türkan Şoray'a Fahri Doktora unvanı verdi. Akademik yıl için GAÜ'de düzenlenen törene üniversite yetkililerinin yanı sıra öğrenciler, akademik kadro, siyasiler, yurt dışından üniversite rektör ve temsilcileriyle davetliler katıldı. Yeşilçam'ın sultanı olarak anılan Türkan Şoray da GAÜ İletişim Fakültesi öncülüğünde ülkeye gelerek töreni izledi. İngiltere Başkanı Horozoğlu ikinci Diaspora Gençlik Forumu'nda sunum yaptı. Kıbrıs Türk Gençlik ve Aile Birliği İngiltere Başkanı Nafiye Horozoğlu, Türk Devletler Teşkilatı tarafından Ankara'da düzenlenen ikinci Diaspora Gençlik Forumu'nda sunum yaptı. Birlikten yapılan açıklamaya göre Nafiye Horozoğlu sunumunda İngiltere'de doğup büyüyen Kıbrıs kökenli gençlerin karşı karşıya kaldığı kimlik krizi ve asimilasyon sorunlarını ele aldı. Albayrak'tan deprem yorumu. altı Şubat depreminde biriken stres transferi devam ediyor. Jeoloji ve Maden Dairesi Müdürü Ayşen Albayrak, Türkiye'nin Malatya şehrinde meydana gelen beş virgül dokuz büyüklüğündeki deprem sonrası değerlendirmede bulundu. Albayrak, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan müdürlüğümüze S M S olarak düşen haberde yer alan bilgiye göre Malatya'nın Kale ilçesinde saat on kırk altıda beş virgül dokuz büyüklüğünde deprem kaydedildi. Depremin yerin yaklaşık on virgül sıfır yedi kilometre derinliğinde gerçekleşti dedi. Krok, vizyonumuzun Avrupa şehirleriyle aynı doğrultuda olduğunu görmek bizleri mutlu etti. Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi için Fransa'da bulunan Çatalköy Esentepe Belediye Başkanı Ceyhun Krok, sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı. Ceyhun Krok, Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin ikinci gününde demokrasinin yerelde başladığını ve ülkenin geneline buradan yayıldığının üzerinde duruldu. Özellikle yaşlara yönelik kaliteli sosyal bakım ve ihtiyaçlarına yönelik projelerin hayata geçirilmesi konuları ele alındı ifadelerini kullandı. Haberlerle ilgili tüm detaylar için w w w nokta arabölge nokta com'u ziyaret edebilirsiniz.